Evet arkadaşlar, gene yeni bir videomdan herkese merhabalar.
Filmin. Ya. Proje. Ortam ekle. Kayıt. Durdur. Düğme. Kayıt yapılıyor.
Evet, bu yeni konumuzda e, bildirimler ve odak seçenekleri ile ilgili. Yani Mac'inize gelen bildirimleri yönetebileceksiniz. <clears throat> Burada e, devam edelim. Burada.
Crucial X sekiz disk. Crucial X sekiz disk bölümü. Hız yüzde elli kırk beş. Crucial X sekiz Macintosh.
Şimdi
Macintosh.
e, burada sistem ayarlarını açıyorum.
Menü çubuğu. E.
Elma menüsünden.
E, bu sistem ayarları üç menü kapatılıyor. Sistem ayarları düşey tablo görünüş içeri tab.
Burada genelde görünüşte duruyor otomatik olarak. Burada
Düzey bir satır Serkan Türk Yılmaz Apple
burada B'ye basıyorum.
Bluetooth A bildirim ses
Şimdi bildirimler, ses ve odak var.
Odak ses bildirimler.
Yani bildirimler ve odakı beraber işleyeceğiz arkadaşlar. Burada seslere daha sonra geçeceğiz. Yani seslerle ilgili ayarı daha sonra e, yöneteceğiz. Zaten seslerle ilgili çok fazla bir ayar yok. Şimdi A'dan sonra bildirimler tabloyla yine etkileşime girdik.
A bildirimler.
Kenar çubuğu tablosuyla. E, sürümümüz macOS Venture ya da Ventura. Eğer Monterey ile ilgili anlatımlarımı dinlemek isterseniz w w w nokta engelsiz apple nokta com sitesine gidebilirsiniz.
A bildirimler.
Bildirimler zaten sistem tercihleri dışında çoğu şey Monterey ile aynı. Evet, bildirimlere VoiceOver J'ye gidiyorum.
İçeri bildirimler sarma alanı kırk.
Burada sarma alanı diyor. Bazen
Twitter Faruk Erdem son dakika App'de süre sınırı kaldırıldı. Herkese emeklilik hakkı YouTube D C P V X U
şimdi arkadaşlar bildirimleri nasıl görüyoruz? VoiceOver'la beraber N'ye basıyorum?
Hiç bildirim yok.
Ha, bazen
Duyur, hiç bildirim yok. Duyuru yok.
bazen Twitter bildirimleri bildirim şeklinde gelip gidiyor. Şimdi Tab'a basıyorum.
Kilitli değilken ön izlemeli başlık bildirim merkezi. Başlık bildirim merkezi.
Şimdi bildirim merkezi diyor. Bildirimlerle ilgili.
Başlık bildirim merkezi. Bildirimlerinizi ekranınızın sağ üst köşesinde gösterir. Menü çubuğundaki saati tıklayarak bildirim merkezini gösterebilir veya gizleyebilirsiniz.
Evet, buraya gireceğiz birazdan.
Ön izlemeleri göster. Kilitli değilken ön izlemeleri göster açılır düğme.
Evet, mesela bildirimin bir bölümünü, yani ön izleme göster kilitli değilken mesela bunların bir bölümünü ne yapıyor?
E, kilitli değilken e, mesela mail geldi size. Mailinizin bir bölümünü okuyor. Yani bir, bir cümlesini falan okuyor. Bu ön izleme oluyor. Şimdi burada neler var bakalım.
Menü, üç öğe onay işaret, her zaman. Her zaman. Onay işareti, kilitli değilken, asla.
Asla, her zaman, hem kilitliyken hem kilitli değilken, asla da hiçbir zaman.
Menü kap.
Yani ekran kilitleme e, dediği şey kullanıcı oturum açma penceresi. Birazdan göreceğiz.
Ekran uyurken bildirimlere izin ver. Ekran uyurken bildirimlere izin ver, kapalı anahtar.
Ekran uyuduktan sonra, yani bilgisayar ekran falan uyuyunca bildirimlere izin ver. Kapalı bildirimler gelmiyor.
Ekran kilitliyken bildirimlere izin ver. Ekran kilitliyken bildirimlere izin ver, açık anahtar.
Ekran kilitliyken dediği yerde oturum açma penceresi. Oturum açma penceresinde bu açık genelde bildirimlere izin ver. Bildirimleri yine e, VoiceOver N'ye basarak görebiliyorsunuz.
Ekran yansıtılırken veya paylaşılırken bildirimlere izin ver.
Ekran yansıtılırken ekranlar bölümünde göreceğiz bunu. Yani ekranınızı bir iPad'e ya da başka bir monitöre yansıttığınızda bildirimler görünsün mü?
Ekran yansıtılırken veya paylaşılırken bildirimlere izin ver, kapalı anahtar.
Bu da kapalı. Ee, bunu genelde kapalı yaptım. Yani kapalıymış zaten. Ben uğraşmadım.
Başlık uygulama bildirimleri.
Evet, şimdi uygulama bildirimleri.
dört K video downloader, sesler, başlıklar, düğme.
Sesler, başlıklar diyelim.
dört K YouTube to M P üç, anımsatıcılar, işaret, borsa, kapalı, bul, işaretler, Clean My Mac X, kapalı, düğme, bul, iş, bors, anımsatıcılar, işaretler, sesler, uyarılar, zamana duyarlı, düğme.
Burada en sona gidiyorum. Zaten burada uygulama en son ne var?
Yardım, düğme, Zoom az, işaretler, sesler.
Zaten burada zoom az. Şimdi burada
Yandex Disk, işaretler, sesler, içerik seçici, dolaşma, içi, pencere, sözcük, karakter, dolaşma.
burada tekrar başa gelip burada
Başlık bildirim. Ön iz, ek, ekran, ek, ekran, baş, dört K video download.
atıyorum dört K video downloader'a girelim.
dört K video downloader.
Buradaki bildirimleri zaten diğer uygulamalarda aynı. Yani tek tek gezmemize gerek yok.
Düşey ayırıcı. dört K video downloader, sarma alanı, dört K video.
Sarma alanını etkinleştiriyoruz. Sağ aşağı ok.
İçerik, bildirimlere izin verir. Bildirimlere izin verir. Açık anahtar.
Yani dört K videodan bildirimler gelsin mi gelmesin mi?
dört K video downloader. Yok, düğme. Başlıklar, seçildi düğme.
Bakın başlıklar, eğer yok derseniz bildirim ee, evet bildirim şeyini göstermez. Bildirim uyarısını uyarılar.
Uyarılar, düğme. Başlıklar sağ üst köşede görünür ve otomatik olarak kaybolur. Uyarılar, kapatılana kadar ekranda kalır.
Evet, uyarılar kapatılana kadar ekranda kalır diyor.
Kilitli ekranda bildirimleri göster. Kilitli ekranda bildirimleri göster. Açık anahtar.
Yani bu dört K videoya göre ayarlar. Yani bu aynı ayarları diğer uygulamalar için de yapabilirsiniz.
Bildirim merkezinde göster. Bildirim merkezinde göster. Açık anahtar.
Yani bildirim merkezinde göster. Mesela dört K videoyla ilgili nasıl video gönderiyor? YouTube'dan video indirme geldiği zaman E, dört K video tamamlandı diyor.
Bildirim için ses çal. Bildirim için ses çal. Açık anahtar.
Yani bildirim için ses çalabiliyor.
Ön izlemeleri göster. Saptanmış. Ön izlemeleri göster açılır düğme.
Yani bir genel ayar, az önceki baktığımız ayarlar eğer istersek her zaman.
Menü dört öğe onay her zaman. Kilitli değilken asla. Asla.
Şimdi ön izlemeleri biz öbüründe ne yapmıştı?
Kilitli değilken.
Kilitli değilken olmuştu. Yani saptanmış olarak onu kullanıyor.
Menü kapatıl.
Ee, orada neyse onu kullanıyor.
Bildirim gruplama. Otomatik. Bildirim gruplama açılır düğme.
Şimdi
Menü üç öğe onay işaret uygulamaya göre.
uygulamaya göre kapalı.
Kapalı. Kapalı. Menü kap.
Şimdi devam edelim.
Yardım düğme. Yardım düğme.
Yani o uygulamaya göre e, bildirimleri grupluyor. Mesela dört K videonun ayrı bildirimleri. Ben bu gruplamayı çok anlamadım ama
Otomatik menü üç öğe onay işaret uygulamaya göre kapalı.
kapalı. Gruplama, mesela bildirim gruplaması yok. Otomatik olarak da girdiği bildirim sırasına göre ya da tarihe, saate göre bir şekilde grupluyor. Burada, burada ne yapıyoruz arkadaşlar?
Menü kapatılıyor. Otomatik.
Diğer uygulamalar için de aynı. Başka bir ayar yok zaten burada.
İçeri geri düğme. Grup geri düğme.
Şimdi geri diyelim.
dört K video downloader. Sesler.
Bir daha geri diyelim.
İçeri araç çubuğu.
VoiceOver J'ye basıp
Büyüteç çizgi küç bildirimler. Arama metni alanı. Boş tablo. Bildirimler.
şimdi bildirimler.
Bil, büyüteç çiz, büyük, bil, arama metni alanı. Düşey, bil, bildirimler. Başlık bil, başlık bildirim merkezi.
Şimdi bu zaten bildirim merkezinde bu şekilde.
Dışında.
Şimdi bildirim merkezine girebilmek için VoiceOver'da O'ya basarsak mesela bu durum menüsündeki bildirimlere tıklamış oluruz. VoiceOver'la O'ya basıyorum. Yani büyük harf O.
Bildirim merkezi. Pencere. Sarma alanı.
Burada girelim.
İçeri sar. Bildirimler. Liste. Twitter. on dokuz. Mesajlar. on dört kırk. Twitter. Twitter. beş dakika önce.
Burada ne yapıyoruz? Twitter, Twitter. Zaten az önce mesela ön izlemeye gelen bildirimler ne yapıyor?
E, Faruk.
Ekranda duruyor. Ama bir süre sonra kayboluyor.
Tweet. on bildirim daha. Düğüm.
Burada on bildirim daha diyor. Burada bildirimi gruplamış
Mesajlar. on dört kırk beş. Ogtnatama.
gibi. Burada mesela bir bildirimi silelim. Nasıl sileceğiz?
Twitter. Twitter. Al. on bildirim daha. Düğme. Eylemler menüsü. bir öğe. Bas. on bildirim.
Bu değil, pardon.
Twitter. altı dakika.
Burada Twitter, burada eylemlere gidiyoruz. Control Option Komut ve boşluk tuşuna basarak
Eylemler menüsü iki öğe. Kapat. Bas. Bas. Kapat. Kapat Twitter.
kapat diyorum.
Twitter. O. Mesaj. Twitter. on dokuz on beş. Oğuzhan Bu. Eylemler menüsü.
Burada yine kapat diyorum.
Kapat. Kapat Twitter. Mesajlar. O.
Gibi. Böyle Escape'e basalım.
Pencere. Sistem ayarları. Bildir.
Yani bu illa menü eklerine gidip de oradan saate tıklayıp bildirim gitmenize gerek yok.
VoiceOver'la O'ya bastığınız zaman bildirim merkezine gidiyor. VoiceOver Shift A'ya basarsanız denetim merkezine gider. Şimdi buradan odağı bulalım.
Bildirimler, sarma alı. Düş, tablo, bil.
Odak önemli bizim için.
İçeri tab, ses.
Ses, odak.
Odak. Dışın, düş, odak, odak, s- rahatsız etme, düğme.
Burada odak birkaç tane şey var.
Odak ekle, düğme.
Odak ekle.
Tüm aygıtlarla paylaş. Tüm aygıtlarla paylaş. Açık anahtar.
Arkadaşlar handoff'la, yani bu handoff'u biraz ne yapıyor? Tüm aygıtlarla paylaş. İşte bu hani iOS aygıtlarının devamlılığını burada da görüyoruz. Yani bildirimler bile, odak dediğimiz bildirim ayarları bile e, tüm zamanları, tüm aygıtları kullanıyor. Atıyorum Mac'te odak ayarladı, pardon Mac'te odak ayarladıysanız iPhone, iPad ve Watch için hepsi aynı odak ayarlanıyor. Ama ben bunu tercih etmiyorum. Burada
Tüm, tüm aygıtlarla paylaş. Açık ana, kapalı. Tüm ay Odak aygıtlarınız arasında paylaşılır.
kapalı diyeceğim.
Bir odak bu aygıt için açıldığında diğerleri için de açılır.
Evet, açıklamasını yapmış zaten
Odak durumu, izin verdiğiniz bir uygulama. Odak modunu kullanırken bildirimleri sessize aldığınızı paylaşabilir. Kapalı, düğme. Yardım, düğme.
gibi. Bildirimleri sessize aldığınızı paylaşır. Atıyorum bana bir mesaj gönderdi bir arkadaşım. Diyor ki işte karşı tarafa Serkan bildirimlerini sessize aldı diye bir yazı gidiyormuş. Ben denemedim ama ilk başta rahatsız etmeden başlayalım.
Rahatsız etme, düğme. İzin verilen kişiler, izin verilen başlık seçili uygulamalardan ve kişilerden gelen bildirimlere izin verilir. Diğer tüm bildirimler sessize alınır.
Evet. Şimdi burada zaten açıklamasını yapmış.
Başlık bildirimlere izin verin. Rahatsız etme. Ay, görün, rahat, ay, ay, görüntü.
Yani bu numara engelle gibi bir şey düşünmeyin. Atıyorum. Ben bildirimleri sessize, yani rahatsız etmeyi açtım. Eğer birkaç kişi hani beni arasın, birkaç kişiden gelen bildirimler tam belli olsun. Atıyorum. İsim olarak vereyim, Salih, Mehmet gibi bu kişileri, iki kişiyi seçiyorum. Diğerlerinden gelen bildirimler ne yapacak? Sessiz, hani bildirimler gelecek ama ben duymayacağım o gelen bildirimleri. Rahatsız etme bu şekilde. Devam edelim.
Rahatsız etme. Başlık bildirimlere izin verin. Başlık seçili uygulamalardan ve kişilerden gelen bildirimlere izin verilir. Diğer izin verilen kişiler, izin verilen yok, düğme.
Burada
İzin verilen uygulamalar, izin verilen yok, düğme.
burada uygulamalardan da bildirimleri ayarlayabiliyorsunuz. Yani odak zaten macOS Monterey ve iOS on beş ile gelen bir özellik. Rahatsız etmenin daha geniş bir özelliği aslında.
Başlık bir plan ayarlayın. Başlık belirli bir zamanda, konumda veya belirli bir uygulamayı kullanırken bu odak otomatik olarak açılır.
Evet, şimdi
Gece yarısı, kapalı her gün, düğme.
Burada her gün odak açılsın.
Plan ekle düğme.
Plan ekleyebiliyorsunuz.
Başlık odak filtreleri. Başlık bu odak açıkken uygulamalarınızın ve aygıtınızın nasıl davranacağını özelleştirin.
Evet.
Odak filtresi yok. Filtre ekle düğme. Yardım düğme. Yardım.
Şimdi biz ne yapalım?
Ay gö. Ra, baş, baş, izin verilen kişiler, izin verilen uygulamalar, izin verilen, izin verilen kişiler, izin verilen yok, düğme.
Burada
on öğe. Rahatsız etme açıkken seçtiğiniz kişilerden gelen bildirimlere izin verilir. Diğer kişiler, hız, arayabilecek kişiler, ızgara, arayıp favoriler, arayabilecek, yalnızca, yinelenen, yalnızca odağa eklediğiniz kişilerden ve hızlı arama kişilerinden gelen aramalara izin verilir.
evet, odağa eklediğiniz mesela.
Yinelenen aramalara izin ver. Yinelenen aramalara izin ver. Açık anahtar.
Yani yinelenen aramalara aynı kişi tekrar arıyorsa izin ver diyor. Bu seçtiğiniz kişilerde.
üç dakika içinde aynı kişiden gelen ikinci bir arama sessize alınmaz.
Sessize alınmaz diyor. üç dakika ama üç dakika sonra sessize alınıyormuş.
Bitti. Düğme.
Gibi. Burada
Bildirim, ba, rahatsız etme açıkken seçtiğiniz kişilerden bazı kişilere izin ver. Bildirimler. Bazı kişilere izin ver. Bildirimler açılır düğme.
bakın
Menü iki. Bazı kişileri sessize al. Bazı ona işareti. Bazı kişilere iz.
bazı kişileri mesela şimdi bunun tam tersini de yapabiliyorsunuz. üç kişiyi sessize alıp diğer gelenleri e, sessize almayıp izin verebiliyorsunuz tüm gelenlere. Ya böyle bir şey de var.
Bildirimler açılır düğme. Bildirim, bildirimler açılır. Rahatsız etme açıkken seçtiğiniz kişilerden gelen bildirimlere izin verilir. Kişiler, ızgara, içi. Dışında, içeri kişiler, ızgara ekle düğme.
Burada ekle diyor. Ekle diye düğmesini tıkladığımız zaman atıyorum.
İçeri sorgu kutusu, kişi listesi, tablo, seçim yok. Ser, Serkan A, Girol abi, Ergün abi.
Atıyorum bu
beş yüz on iki, Gülcan iki, Esra, annem iki.
gibi
Kartım, Dü. Serkan Türk Yılmaz, düzey iki, dışı, vaz, ekle, düğme.
gibi ekle dediğiniz zaman bu kişiyi ekle dediğiniz zaman
Vazgeç, ekle, düğme. Dışı, arayabilecekler. Favoriler, arayabilecekler, açılır düğme.
arayabilecekler favoriler. Mesela
Menü, beş öğe on, sadece kişiler.
sadece kişiler.
Ailem, ailem, sağ, ona, yalnızca izin verilen kişiler.
Bakın burada belirleyebiliyorsunuz. Yalnızca izin verilen kişiler.
Herkes.
Herkes gibi.
Menü kapat.
Ben belirlemiyorum.
Yalnızca odağa eklediğiniz kişi, yinelenen aramalara izin ver. Yinelenen aramalara izin ver. Açık, üç dakika, bitti, düğme.
Burada bitti diyoruz.
İzin verilen kişiler, izin verilen yok. İzin verilen uygulamalar, izin verilen yok, düğme.
Burada aynı şekilde aynı mantık uygulamalar için de geçerli. Uygulama da ekleyebiliyoruz buraya. Atıyorum iki üç tane işte Word, dört K video gibi bu uygulamalardan gelen bildirimlere izin verilsin. Aynı şekilde. Bakalım, tıklayalım.
yedi öğe. Rahatsız etme açık uygulamalar, zamana duyarlı bildirimler. Zamana duyarlı bildirimler, kapalı anahtar.
Burada zamanı şu saatte bildirim gelsin, bu saatte bildirim gelmesin. Ya da şu saatten Atıyorum ondan on sekize kadar bildirim gelsin gibi.
İzin verilenler listesinde olmayan uygulamaların zamana duyarlı olarak işaretlenmiş bildirimleri hemen göndermesine izin verir. Bitti, düğüm, bitti, düğüm.
Gibi.
İzin verilen uygulama, başlık bir plan ayarlayın. Başlık belirli bir zamanda, konumda veya belirli bir uygulamayı kullanırken bu odak otomatik olarak açılır.
Evet, bu odak otomatik olarak açılır.
Gece yarısı, kapalı her gün, düğme. İçeri sorgu kutusu, her gün.
Mesela
Plan, kapalı, plan, plan, kapalı anahtar.
burada plan açık yapalım.
Açık, plan anahtar. Her gün, başlangıç. sıfır saat, başlangıç saat alanı. Başlan, her gün. Plan, açık, her, başlangıç, sıfır, bitiş. sıfır saat, bitiş saat alanı.
Bir dakika, bir şey bitiş.
Bitiş. sıfır, başlangıç.
Başlangıç sıfır, bitiş.
sıfır saat, bitiş. sıfır, üç, sıfır, sıfır dakika, sıfır saat. yirmi üç saat.
Pardon, yukarı sürgüyü e, VoiceOver Shift aşağı okla ekleyip
yirmi iki saat, yirmi, yirmi saat, on dokuz saat.
yukarı aşağı okla saati geziyorsunuz. Sağ sol okla da dakikaları geziyorsunuz.
on sekiz, on yedi, on altı, on, on, on iki, on bir, on saat, dokuz saat, sekiz saat, dokuz saat. on saat, dokuz, sekiz saat.
sekiz diyelim.
Dışın, bitiş. sekiz saat, yinele. P, virgül işaretli onay kutusu. S, virgül işaretli onay kutusu.
Bu da S, P,
Büyük C, virgül işaret, P, virgül C, virgül C, virgül P, virgül işaretli onay kutusu.
C herhalde bu günleri söylüyor.
P, virgül işaret, P, C, virgül işaret, C, virgül, P, virgül işaret, büyük C, virgül işaretli on.
Cumartesi, Cuma, Perşembe. Tamam, bu çarşamba. Yani burada günlerin isimlerini harf harf belirtiyor.
Dışında planı sil, düğme, sarma alanı, sarma alanı, plan, bitti, düğme, bitti, düğme.
Bitti. Burada
Sarma alanı, grup, sarma alanı, sarma alanı, dış, kapat, düğüm, kapat, kapat, sil, büyüteç, ar, rahatsız, arama, met, rahatsız etme, rahatsız, başlık bildirimlere izin, yardım, filtre ekle, odak, başlık bu odak açıkken uygulamalarınızın ve aygıtınızın nasıl davranacağını özelleştirin. Başlık odak filtreleri, plan ekle, düğme, gece yarısı sekiz, açık her gün, düğme. Başlık belirli bir zamanda, konumda veya belirli bir uygulamayı kullanırken bu odak otomatik olarak açılır.
heh, şimdi geride işte zamanı, konumu veya uygulamayı. Şimdi odak filtresine girelim.
Gece yarı plan ekle, düğme, başlık, başlık bu odak açıkken uygulamalarınızın ve aygıtınızın nasıl davranacağını özelleş, odak filtresi yok. Filtre ekle, düğme.
Burada filtre ekle diyelim.
Altı öğe mail, mesajlar, mail, gelen kutularını filtrele, düğme. Başlık rahatsız etme sırasındaki uygulamaları özelleştirin. Bu odak açıldığında veya kapatıldığında seçilen uygulamalara bildirim gönderilir. Başlık uygulama, başlık, mail, gelen kutularını filtrele, düğme.
Yani genel kontrol e, kutularını söyleme,
Mesajlar, yazışmaları filtrele, düğme.
yazışmaları.
Safari, sekme grubunu ayarla, düğme, takvim, takvimleri filtrele, vazgeç, düğme, vazgeç, düğme. Başlık uygulama filtreleri, başlık rahat, mail, gelen kutularını fil, içeri sorgu kutu, ekle, vazgeç, düğme, iCloud, işaretli değil on, Google, işaretli değil, hesaplar.
Mesela
Mail oda filtresi ayarla, mail, mail, mail oda, hesaplar, Google, işaretli değil onay kutusu, işaretli Google, iCloud, vazgeç, düğme, ekle, düğme, ekle, düğme, sorgu kutusu kapatılıyor.
burada
Rahatsız, araç çubuğu, rahatsız et, rahatsız et, rahatsız etme. Başlık bildirimleri, başlık, yardım, filtre ekle, düğme, gelen kutularını filtrele, açık Google, düğme.
burada genel kontrol e, sadece uygulamaları, belli uygulamaları kendi yazmış. Şimdi rahatsız etme bölümü bu kadar bu şekilde.
Burada planı sil diyeceğim.
Başlık bu odak, başlık odak, plan ekle, düğme. Gece yarısı sekiz, açık her gün, düğme.
Burada tıklayalım.
İçeri sorgu kutu, her gün, başla, sıfır, P, C, P, P, dış planı sil, düğme. İçeri sorgu kutusu, vazgeç, bu planı silmek istiyor mu?
Burada planı sil diyorum.
Vat planı sil, düğme.
Planı sil diyorum.
Sarma alanı, grup, sorgu kutusu kapatılıyor. Rahatsız etme, sarma alanı.
Burada tekrar
İçeri geri, düğme, grup geri, düğme.
burada geri geriye basıp burada rahatsız etme diyelim.
Rahatsız etme, düğme. Odak ekle, düğme.
Odak ekle. Şimdi bu odakta bunun farkı ne?
Tüm aygıtlarla paylaş. Tüm odak aygıtlarınız arasında paylaşılır. Bir odak bu aygıt için açıl. Odak durumu, izin, yardım, düğme. O tüm, tüm aygıtlar, odak ekle.
Şimdi odak ekle diyorum.
İçeri sorgu kutusu, başlamak için bir odak seçin. Ne, ne odaklanmak istiyorsunuz?
Neye odaklanmak? Eğer
Başlam, özel, düğme, farkındalık, düğme, iş, düğme, kişisel, düğme, okuma, düğme, oyun, düğme, vazgeç, düğme, o, o, kişi, iş, farkında, iş, düğme.
iş diyelim, atıyorum. İşe, ben işe odaklanmak istiyorum.
İzin verilen. Başlık seçili uygulamalardan ve kişilerden gelen bildirimlere izin verilir. Diğer tüm bildirimler sessize alınır.
Bakın. Yani bu da rahatsız etmenin daha geliş bir, gelişmiş bir şeyi.
Başlık bildirimlere izin verin. İş. Askılı yaka kartı, görüntü, askılı yak, iş.
Burada VoiceOver tanıma etkin.
Başlık bildirimlere izin verin. Başlık seçili uygulamalardan ve kişilerden gelen bildirimlere izin verilir. İzin verilen kişiler, izin verilen yok, düğme.
Burada aynı rahatsız etmede olduğu gibi
İzin verilen uygulamalar, izin, başlık bir plan ayarlayın. Başlık belirli bir zamanda, konumda veya belirli bir uygulamayı kullanırken bu odak otomatik olarak açılır. Plan yok. Plan ekle, düğme, başlık odak filtreleri. Başlık bu odak açıkken uygulamalarınızın ve aygıtınızın nasıl odak filtresi yok. Filtre ekle, düğme, yardım, düğme, odağı sil, düğme, odağı sil, düğme.
gibi atıyorum filtre ekleyelim.
Yardım, filtre ekle, düğme. altı e-mail, mesaj, Safari, takvim, vazgeç, vazgeç, düğme, takvim, tak, vazgeç, filtre ekle.
Burada burada uygulamaları kendi ekliyor.
Odak, baş, başlık, plan ekle, düğme, plan yok. Başlık bir, başlık bir, izin verilen uygulamalar, izin verilen yok. yedi öğe. İş odağı açıkken seçtiğiniz uygulamalardan gelen bildirim, uygulamalar, ızgara.
Burada uygulamalar aynı az önce kişileri seçmiştik.
İçeri uygulamalar, ızgara ekle düğme.
Burada ızgarayı etkinleştirip ekle diyorum.
İçeri sorgu kutusu, arama met, liste, se, vazgeç, liste, dört K YouTube to, anımsatıcılar, dört K video downloader, dışı, va, ekle, düğme, ekle, düğme.
Ekle diyelim. Burada
Sil, dört, ekle, düğme. S, dışı, zamana duyarlı bildirimler, uygulamalar, ızgara. İş odağı açıkken seçtiğiniz uygulamalardan gelen bildirimler, uy, zamana duyarlı bildirimler, zamana duyarlı bildirimler, kapalı anahtar.
burada zamanı duyarı açalım.
Açık, zamana du- izin verilenler listesinde olmayan uygulamaların zamana duyarlı olarak işaretlenmiş bildirimleri hemen göndermesine izin verir.
Evet.
Bitti, düğme, bit, izin verilenler listesinde olmayan uygulamaların zamana duyarlı olarak işaretlenmiş bildirimleri hemen göndermesine izin verir.
Bildirimleri göndermesine izin verir. Yani diğerleri seçtiğim uygular uygulamalar sadece bildirim göndermeyecek.
Bitti. İzin verilen başlık bir plan.
Pardon, seçtiğim uygulamalar bildirim gönderecek. Pardon.
Odağı sil, düğme, yardım, düğme, filtre ekle, düğme, odak filtresi yok. Başlık bu odak açıkken uygulamaların, başlık odak filtreleri, plan ekle, düğme, plan yok. Başlık belirli bir zamanda, konumda veya belirli, başlık bir plan ayarlayın. İzin verilen uygulamalar, dört C video downloader, dört C video, başlık plan yok.
Burada plan ekle diyeceğiz bir de. Yanındaki plan ekleyi de tıklamazsak
Plan ekle.
beş öğe zaman, konum, zaman, örnek on iki otuz iki otuz, dü, başlık bu odağın belir, zaman, örnek dokuz saat, bitiş, dokuz saat, başlangıç.
Başlangıç
dokuz saat, başlangıç, bitiş, on yedi saat, bitiş saat alanı.
burada e, bırakmıyorum. Hadi bunu on sekiz yapalım. Sürgüyü etkinleştirip şimdi yukarı aşağı okla saati geziyorsunuz.
İçeri saat alanı. on altı saat, on yedi, on sekiz saat.
Yukarı okla saat
sıfır dakika, sıfır dakika, sıfır dakika içinde.
sağ oka geldim. Burada yukarı aşağı okla da dakikaları geziyorsunuz.
bir dakika, sıfır, bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dakika içinde. Dışında saat alanı, yinele.
Burada sürgüyü etkinleştiririm.
on sekiz, yine P, virgül işaretli onay kutusu.
Burada pazar,
S, büyük C, P, C, C, P, vaz, bitti, bitti, düğme.
burada günleri işaretini kaldırabilirsiniz de. İşaretini kaldırırsanız belki belli bir gün olur
Sorgu kutusu. Büyüteç çizgi, araç çubuğu, iş, iş, sarma alanı, içerik, iş, askılı yaka kartı, iş, başlık, başlık seçili uygulamalardan ve izin verilen kişiler, izin verilen, izin verilen uygulamalar, dört C video downloader, dört C, başlık bir plan ayarlayın.
gibi.
Başlık belirli bir zamanda, dokuz on sekiz on, açık her gün, düğme.
Açık her gün.
Plan ekle, düğme, başlık odak filtreleri, başlık bu odak açıkken uygulamaların odak filtresi yok. Filtre ekle, düğme, yardım, düğme, oda sil, düğme, oda sil, düğme.
Burada odağı sil diyebiliyorum. Yanında odağı sil diyeceğim.
İçeri sorgu kutusu, vazgeç, bu odağı silmek istiyor musunuz? Vaz, odağı sil, düğme, odak, pencere, sorgu kutusu kapı, tablo, odak, seç, odak, sarma, odak ekle, düğme, rahatsız etme, düğme, odak, tüm aygıtlarla, odak ekle, içeri sorgu kutusu, farkında, ne odak, iş, düğme, kişisel, düğme.
Bu da bakalım. Gibi. Burada
Okuma, oyun, vazgeç, vazgeç, düğme.
burada ee, tıklamıyoruz.
Odak ekle.
Eğer mesela odağı açmak için şunu da yapabilirsiniz. Burada zaten odakla ilgili işlemimiz bitti.
Tüm aygıtlar, tüm aygıt, odak aygıtlarınız arasında odak durumu, izin verdiğiniz bir uygulama, odak modunu kullanırken bildirimleri sessiz aldığınızı paylaşabilir. Kapalı, düğme.
Burada bakın.
Yardım, düğme, odak durumu, izin verdiğiniz bir uygulama, odak modunu kullanırken bildirimleri sessiz aldığınızı paylaşabilir. Kap.
Yani burada odak, siz az önceki verdiğim örnek gibi biri bana mesaj göndereceği zaman ha diyor ki Serkan'ın bildirimleri sessiz mesaj gönderirken ona göre dikkat et gibi bir uyarı gönderiyor.
Yardım, düğme.
Tıklayalım.
Yardım, düğme. Rahatsız etme, soluk açık anahtar. Rahatsız etme. Soluk başlık bildirimleri sessize aldığınızı hangi odak profillerinin paylaşabileceğini özelleştirin.
Ha.
Soluk başlık şu, bir odak açık, soluk başlık şuradan paylaş. Bir odak açıkken izin verdiğiniz uygulamalar bildirimli, odak durumunu paylaş. Soluk odak durumunu paylaş. Uyarı, odak durumunuzu.
Burada odak etkinleştirilmesi gerekiyor. Bu önemli değil. Buradan odağı etkinleştirip uygulamaları seçip
Uyarı, odak durumunuz dışında odak, odak durumu, sarma alanı, düşey ayırıcı, içeri otuz, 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 dış odak durumu, sar, odak durumu, düşey ayırıcı, tablo, odak, düş, odak, odak durumunu paylaş, odak durumunu paylaş, yardım, düğüm, rahatsız etme, soluk açık, an, rahatsız etme, soluk, soluk başlık, soluk başlık şuradan paylaş, dışında, düş, tablo, arama metni alanı, odak dur, araç çubuğu, içeri geri, düğme, odak, sarma alanı, odak ekle, yardım, düğüm,
burada araç çubuğundan, yani bu odak ve bildirimlerle ilgili göreceğimiz bu kadar arkadaşlar.
Finder, m,
Ee, burada bildirim silmeyi de gösterdik.
Ee, bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Filmim.
Hoşça kalın.
Yardımı gö. Proje ortam ek. Kayıt. Durdur. Düğme.